Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir fırında makarna yapacağız. Özellikle evde kalmış sebzelerinizle değerlendirebileceğiniz nefis mi nefis bir lezzet. Özellikle videomu buraya kadar izlediyseniz önemli görüşlerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen videonun altına yorumlamayı unutmayın. Dilerseniz çok fazla bekletmeden sizleri hemen bu pratik tarifimin yapılışına geçelim. Öncelikle gereken malzemeler, elimde böyle kalmış bir adet patlıcanım vardı. Onu e, alacalı soyduktan sonra ince şeritler halinde doğrayabilirsiniz. Kararmaması için üzerlerine beş yüz mililitre kadar su ekledim ve kenarda acı suyunun çıkmasını da bekliyorum. Bu esnada bir tane kapya biberimi ince uzun şekilde doğradım. Ve bir adet soğanımı da soyduktan sonra ince küpler şeklinde doğruyorum. Küçük küçük çeri domateslerim vardı. Birkaç tanesini şöyle ikiye bölüyorum. Özellikle patlıcan severler için çok mükemmel bir lezzet. Ben patlıcanın her türlüsünü çok seviyorum. İnanın makarnada da çok değişik, çok farklı bir lezzet çıktı ortaya. Çok beğenerek e, tükettik. Şimdi doğradığım soğanlarımı biraz kızdırdığım zeytinyağında soteliyorum. Soğanlar sotelendikten sonra üzerlerine önce kapya biberlerimi ekleyeceğim. Biliyorsunuz kapya biberler biraz daha geç piştiği için onları öncesinde ekliyorum ve bir miktar e, hafif biberler ölene kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Suyunu süzüp sıktığım patlıcanlarımı da üzerine aldım. Burada şekil önemli değil. Dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Dilerseniz ince küpler şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Bu şekilde doğradım patlıcanlarımı. Şimdi patlıcanlar tamamen ölene kadar kavurma işlemime hızlı ateşimde devam ediyorum. Evet, yavaş yavaş patlıcanlarım öldü. Bu esnada iki kaşık, iki yemek kaşığı un ekledim ve bir miktar kavurdum. Tabii ki kameranın kayıt tuşuna basmayı maalesef unutmuşum. Ama o esnada iki yemek kaşığı un ekledim ve şöyle bir iki çevirdim. Ardından bir litre sütümü ekledim.
Bir miktar tuz ve bir miktar karabiber ilavesi yapıyorum ve hiç bırakmadan karıştırarak, e, sosumun hafif koyulaşmasını bekliyorum. Sosum koyulaşmaya başlarken bir miktar şöyle bir avuç kadar maydanozumu içerisine bıraktım. Bakın sosum koyulaştı, oldukça koyulaştı. Şimdi ocağımın altını kapattım ve makarnalarımı haşlamak için, e, suyumu, bir buçuk litre kadar suyumu tencereme aldım ve üç dört, e, tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Ve, e, burada kullanmış olduğum makarna çeşidi spagetti yassı makarna kullandım. Spagetti olacak şekilde fakat yassısını kullandım arkadaşlar. Makarnaları da içerisine dahil ettim. Kenarda bekleyen sosumun içerisine spagettilerimi alıyorum. Dediğim gibi dilediğiniz farklı çeşit makarnalarla da bu tarifi deneyebilirsiniz. Makarnalarımın hepsini sosun üzerine ekliyorum. Ve sosumu spagettilerle birlikte güzel bir şekilde harmanlıyorum. İkiye bölmüş olduğum çeri domateslerimi de üzerine ilave ettim. E, bir miktar karıştırıyorum. Ufaladığım şöyle bir avuç kadar beyaz peynirimi de üzerlerine ekledim. Şart değil. Ben burada, e, beyaz peynir de yakışacağını düşündüğüm için beyaz peynir de ilave ettim. Ve tekrardan şöyle bir karıştırdıktan sonra makarnam fırınlanmak için hazır. Yuvarlak borcamımı sıvı yağ ile yağlıyorum. Her yerine yağ gelmesine dikkat edin. Ardından sosladığım makarnalarımı da içerisine aktarıyorum. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Sizce de öyle değil mi? E, lütfen yorumlarınızı, düşüncelerinizi videonun altına yaparsanız gerçekten çok memnun olurum. Bol kaşar peyniriyle üzerini kapatıyorum. Isıttığım iki yüz dereceli fırınımda üzerleri tamamen kızarana kadar fırınıma gönderiyorum. Makarnam şu anda pişti. Gerçekten mükemmel bir görüntü var. İnanıyorum ki tadı da çok lezzetli. Şöyle beş on dakika kadar beklettim. Çok sıcağıyla kesmedim.
Ben patlıcanı çok sevdiğim için bu tarifte çok sevdim ve severek sizlerle de tarifimi paylaşıyorum. Videomun bugün de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım tarifimden ve videomdan memnun kalmışsınızdır. Benden daha yeni tariflerin gelmesini isterseniz öncelikle videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı, özellikle yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.